Arkadaşlar, Benim Hobi Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıtır kabak yapacağız. Kıtır kabak tarifi verecek annem sizlere. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olup zil butonunu açıp tümü olarak işaretlerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Şurasını kıramıyorum. Keseyim buradan. Bu bal kabağı değil arkadaşlar. Bu çekirdek kabağı. Bayağı bir sert. Tamam. Biz de bunu bu çekirdek kabağıyla yaparlar. Siyah olanında. Bu siyahtı, sarardı. İpliksiz olanından yapılır. Şimdi şöyle ayıralım. Şöyle. Şimdi bunun çekirdeklerini alacağız ilk önce. Şöyle. Burada bir tane daha varmış. Mis gibi koktu kabakta. Evet, şimdi bunu temizleyelim çekirdeklerini. Şöyle. Bu çekirdeği. Şimdi de bu içindeki liflerini kaşık yardımıyla şöyle temizleyelim. Burada bile çekirdek kalmış.
Hala şunu koparamadım. Şimdi bir daha ortadan bölelim kabağımızı. Siyah kabak arkadaşlar, çekirdek kabağı siyah olan, iplikleri olmaz bu kenarlarında. O yüzden kıtır kabağı da güzel olur. Bal kabağı, bal kabağımız da var ama biz bunu tercih ediyoruz. Böyle soyarak. Şimdi kabaklarımızı soyup gelelim arkadaşlar. Kabuklarını soyduk arkadaşlar. Şimdi bunları böyle ince ince doğrayacağız. Şöyle. Sonra bunu kirece yatıracağız. Herhangi yanmış kireci olabilir, yanmamış kireci olabilir. Elinizde hangisi varsa. Bizim burada arkadaşlar çekirdek yediğimiz çekirdek kabağından yapılır. Siyah olanından. Benim kabaklarım siyahtı ilk önce. Sonraya doğru sararmaya başladı. İplikleri olmayacak arkadaşlar. İplikleri olursa kalkar. O da güzel olmaz. Bu da siyah kabakta olmaz. İplik. Diğer kabaklar iplikli olur. Böyle. Kireçli su hazırladım arkadaşlar. Böyle ben bunu bir süzdüm. Şöyle dökeceğim üstü batı.
Böyle bir 4-5 saat biraz daha döküyorum. Üstü batsın. Böyle 4-5 saat bekleyecek arkadaşlar. Sertleşecek. Arada da bir karıştıracağım. Şöyle kenara koyalım. Orada beklesin. Arada bir karıştıracağız. Kalkmasın kabaklar diye. Şimdi onu alıyorum. Şöyle lavabonun kenarına. Kabaklarımız çıtır çıtır olmuş. Sertleşmiş. Şimdi bunları buradan çıkartıyorum. Kireçli sudan leğene alıyorum. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunu 5-6 kere yıkayacağım ki kireci gitsin. Böyle tek tek. İlk önce bir komple yıkayacağım suyu doldurup. Dolsun suyumuz. Şöyle. Kapatayım suyu. Hemen bir daha döküyorum. Zaten kireç falan yapışmalı değil. Duru olana kadar. Daha ilk seferde de duruldu. Şöyle yakından çekebiliyor musun? Bakın. Birinci seferde böyle suyumuz birinci seferde bile durulaştı. Ama ben yine de bunu biraz daha yıkayacağım. Şöyle.
Biz yıkayalım gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar kabağımızı şimdi yıkadım. Tertemiz oldu. 1 kilo kabağı, 1 kilo şeker. Burada 1,5 kilo kadar kabak var. 1,5 kilo şeker koyacağım ben. Yalnız arkadaşlar ben önceden şerbetini hazırladım. Şimdi kabaklarımı koyacağım.
Bu kısmı arkadaşlar videoya almamışız. Videomuz durmuş. O yüzden sizlere sadece içinde bulunan malzemeleri söyleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar şerbetimize de 1,5 kilo şekeri koydum. Su ekledim. Şimdi kabağı koyduktan sonra üstü bata yine su ilave edeceğim. Şimdi bir kabaklarımı koyayım tencereme. Şöyle. Ben buna biraz da pekmez ekleyeceğim. Şöyle. Bayağı da yeterli oldu. Biraz da pekmez ekledikten sonra tam kıvamını alacak. Şöyle şimdi. Yalnız pekmezi biraz kaynadıktan sonra ekleyeceğim. Şöyle şimdi ocağımızı alalım. Fazla yüksek ateşte değil, orta ateşte. Ben orta ocağıma koydum bunu. Böyle kaynamaya bırakalım. Burada da yaptığım, bak bunu yeni koydum. Bunu yapıyorum arkadaşlar. Bu rengini falan verdi. Az kaldı. Bu biraz daha çok. Böyle bu da çıtır çıtır. Bayağı sertleşti. Bayağıdır da kaynıyor. 3 saattir falan kaynıyor bu. Bunu da size göstermek için, bilmeyenler için hazırladım. Buna ben pekmez de döktüm. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim burada normalde pekmez zamanı. Pekmezinen yapılır bu. Şireden yapılır. Ama bu sene kısmet olmadı. Ben de şekerle, yine de şekerle yapıyorum. Biraz da pekmez de dökeceğim birazdan. Kaynadıktan sonra yaklaşarak da, indirmeye yaklaşarak da pekmezini de dökeceğim. Diğerini öyle yaptım. Rengini verdi. Şimdi artık kaynamaya bırakalım. Bakalım sonuç nasıl olacak.
Kıtır kabağımız kaynamaya başladı arkadaşlar. Bakın. Burada da diğeri.
Evet arkadaşlar. Bu da bayağı rengini verdi. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Diğeri artık oldu. Onu kapatacağım. Altını kapatacağım arkadaşlar. Bak böyle köpük köpük oldu. Şimdi buna da biraz pekmez ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle pekmezimi göstereyim. Şöyle. Şöyle. Şöyle biraz. Evet. Biraz pekmez ekledim. Kaynaması durdu. Arkadaşlar bunu da artık olmaya başladı. Böyle köpüklendi. Biraz daha kaynadıktan sonra bu da olacak. Şöyle göstereyim. Çok güzel köpüklendi. Artık koyulmaya başlıyor. Kıtır kabağımız oldu artık. Böyle köpürdü. Ocağımızın altını artık kapatalım. Taşacak. Şöyle göstereyim. Böyle fokur fokur kaynıyor. Şöyle. Tamamdır. Kıtır kabağımız oldu. Altını kapatıyorum. Arkadaşlar kıtır kabağımızı yaptık. Şöyle göstereyim yakından. Bak. Şöyle. Bak. Kıtır kıtır bu. Şimdi sesini biraz yaklaştır. Bak. Çıtır çıtır ve içindeki su. Bak, içindeki suyunu, içine tamamen suyunu çekmiş. Ve dışı çıtır çıtır. Bakın. Sesini duyurabiliyor muyum? Uf, çıt etti. Bir tane de ben ağzıma alayım. Hakkınızı helal edin. Suyu akıyor. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Ve sulu sulu, içinde suyu böyle. Ben bidonu doldurdum. Kavanoz, kova. Benimki bu kadar oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.